Ben yokmuş numarası yaparım.
<laughs> Elif yokmuş numarası yapıyoruz. Merhaba. Aa, merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bakın.
Merhaba. Ha, yeni oyuncak mı aldın?
Evet, yeni oyuncak almış babam.
Hem de lol kızlar.
Evet diyor kızlar.
Ay, çok güzeller.
Hadi yırtalım şunu.
Yırtma, şurada yukarıdan açılacak yeri vardır şu yanlardan. Bakalım buradan. Şurada bir bant var. Ay çok güzelmiş. Bunların adı neymiş? LOL Sister'ların. Yazıyor mu?
Yazmıyor. Bir.
Yazmıyor.
Bunun adını biz...
Neyse. Hadi bakalım.
Hadi bakalım yırtalım.
Dur şuradan açma yerine bakalım. Burada da bant var mı? Evet, burada da bant varmış. Şu bandı bir açalım.
Arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım. Açıyoruz.
Açıyoruz. Yalnız bu çıkmıyor.
Şuraya karşıya geç bakayım anneciğim.
Hı, tamam. Ben de buradan çıkayım.
Ta-ta-ta-tam. Geldi bebişler.
Bu ne yapacağız?
Dur, onları kesmemiz lazım. Bekle, makasımızı getiriyorum.
Evet.
Evet, hadi bakalım bebeklerini çıkaralım Elif'in. Çok merak ettik. Şöyle kutumuzda bunları keseceğiz.
Yalnız bir de bu var arkadaşlar.
Evet, bir de onları Elif'in odasına yapıştıracağız değil mi Elif?
Evet. Bunlar çıktıymış arkadaşlar. Babam aldı bana bu güzel şeyleri.
Evet.
Uf, uf, uf. Dursun anne, dursun ya.
Dur anneciğim.
Hadi kes.
Hadi açalım. Evet, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Ben sana açtıklarımı tek tek vereceğim. Önce hangisi geliyor sence? Aa, göründü. <laughs> Kutuyu düşürdüm. Bir. İkinciyi açıyorum. Göster arkadaşlarına bebeğini. Beğendin mi? Acaba ikinci hangisi?
Beğendim. Bilmiyorum.
Tatam. <laughs>
<laughs>
Geriye bir tane kaldı.
Gel ne yapıyorsun?
Onun da hangisi olduğunu biliyoruz zaten. Ay, elbisesi çıktı. Ay bir saniye. Yanlışlıkla elbisesi çıktı. <laughs> Tatam.
Anne ben de.
Al bakalım.
Şimdi sıra bunlara. Tamam. Önce bunlar.
Onları da gösterelim arkadaşlarına, getir. Bunları evet Elif'in odasına asacağız.
Gösterdim ben. Bakayım anne.
Işığı kapattığımızda bunlar gece yanacak böyle değil mi? Fosforluymuş bunlar.
Evet, fosforlu.
Elif'in odasına yapıştırınca gösteririz bunları.
Hadi anne, hadi. Hadi artık şu bebeklerimizle oynayalım. Video çeksen de beni.
Hadi oynayalım.
Çek.
Şimdi o kızlara birer tane buradan araba seçelim. Şu pembe elbiseli kızın arabası olsun.
Ben bir elbiseli kız nerede?
Koy yanına arabasını.
Tamam mı?
Bu oyuncak arabası olsun onun.
Şu kırmızı, şu siyahlı kızın olsun.
Tamam mı anne? Sürüyor. Sürüyor bak.
Acaba bu kıza hangisini versek?
Şunu ver. Sen kim?
Hayır, şunu verelim.
Şu onun için çok uygun bak.
Bu onun için uygunmuş.
Bak onun için daha uygunmuş, gördün mü?
Evet.
Bu kız nasıl anne?
Bir tane de dinozorun vardı. Onu da gösterecek misin arkadaşlarına? Şurada. Acaba hangisi? Dinozor. Hayır, yeni dinozorun.
Bunlar bu da bu da.
Yeni dinozorun. Elif yeni dinozorun hangisi olduğunu unuttu arkadaşlar. Evet, hatırladım. Nasıl hareket ediyor dinozorun? Göster arkadaşlarına, çevir.
Bir dakika.
Oh, nasıl hızlı gidiyor bu dinozor? Bak altına gitti.
Ben alırım.
Masanın altına gitti Elif. Bu da dinozorumuzun kafesi.
Ben yetiştim.
Evet. Şimdi hangi arabaydı bununki? Bununki bu arabaydı. Böyle. Bu pembişinki bu. Bu kızınki de bu araba.
Anne birbirine o bunlar arkadaş, bunlar arkadaş, birbirlerine yakın olsunlar.
Hepsinin birer arabası var. Tamam. Bunlar arkadaş olduğu için yakın duracaklar birbirlerine. Hadi bakalım. Ay ne kadar güzel oldular. Sevdin mi yeni bebeklerini?
Sevdim anne.
Hadi bu lol kızlara isim koy bakalım. Ne olsun isimleri?
Çilek kız, portakal kız, congur kız.
Çilek kız. <laughs> Portuyla Congu ne Elif ya?
O zaman çilek kız, mandalin kız, kivi kız.
Aa evet, o benziyor kiviye. O kivi, çilek, mandalin. Çok güzel oldular. Hadi nasıl oynayacaksın bebeklerinle?
Benim yalnız cebim var burada arkadaşlar.
Evet, Daisy'yi mi koyuyorsun cebine? Cebinde unutursan kırarsın Daisy'yi, ben sana söyleyeyim.
Kırmam gece çıkarırız. Neyse koymayalım, koyalım.
Evet, mandalin ve çilek. Bir de kiviydi.
Artık şunlarla oynayalım. Şunlarla oynayalım artık anne.
Hadi bakalım.
Hadi gel.
Nasıl oynayacaksın? Onlar gezmeye mi gidecekler?
Ellere tutuşacak. Bu çilekli portakal çilekli ellere tutuşacaklar. Markete gidecekler.
Şurası market olsun. Buradan oyuncak alışverişi yapsınlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Böyle geliyorlar işte.
Marketimiz de çok dağılmış yalnız. Geliyorlar şimdi. Alışveriş yapacaklar çilekle mandalin kız.
Şöyle yazsınlar.
Acaba neler alacaklar, neler? Neler neler alacaklar.
Ne kadar çok ürün varmış marketinde Elif. Konuşmayacak mısın böyle alışveriş yaparken?
Konuşacağım.
Neler aldı bu kız, bir anlat bakalım.
Ne güzel oyuncaklarım vardır. Çilek kız acaba neler arıyor? Öbür ama çilek kız marketinden. Acaba.
Bir unicorn aldı.
Anne çilek kız marketinde, portakal portakal marketinde.
<laughs> Hepsinin marketi ayrı mı yani?
Evet onu.
Kivi kızın marketi yok mu?
Hı?
Kivi kızın marketi yok mu?
Kivi kızın da marketi var ama şu anda uyuyor.
Kivi kız yorulmuş, uyuyormuş arkadaşlar. Peki.
Anne akşam biraz uzaklara gideyim, oradaki oyuncaklara bakayım bir. Oo, Hot Wheels ne güzel. Oba geldi. Bu şuradakini de arayayım.
Bu mandarin kız her şeyi alacak mı marketimizden?
Ya bir şeyler de alacak gidecek ya.
Her şeyi aldı bence bu kız. Ne kadar çok parası varmış bu kızın. Bütün Hot Wheels'ları topladı bu kız.
Ya bunlar kaldı.
Bu Hot Wheels'lar çok pahalı. Nasıl aldı bu kız bu kadar Hot Wheels'ları?
Lütfen 20 lira. Tamam. Ama evime geldim bile. Of. Çok yoruldum yalnız.
Çok yoruldu. Çok alışveriş yaptı. Baksana bu ürünlerin hepsini o aldı.
Şurada kaldı burası. Bir tane daha arkadaşlar bir hepsini alsaydım çaçardım zaten. <laughs> Şimdi ben hem kivi kızı da arayayım, bunları da arayayım.
Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlarına görüşürüz de anneciğim.
Ya bunlar da görüşürüz yapsınlar.
Onlar da yapsınlar hadi. Hepsi görüşürüz yapacaklar.
Bir arkadaşımın ayağı incirdi arkadaşlar. O yüzden biz yardım ediyoruz bir arkadaşımıza.
Evet. Kanalımıza abone olsunlar mı?
Aslında kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ve like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Yalnız kivi kızı uyandırdınız.
Evet.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bir arkadaşımız var yanımızda konuyu.